bin dokuz yüz yetmiş dokuz Ankara doğumluyum. Eşimin firmasında genel koordinatör olarak çalıştıktan sonra iki yıldır da salonumuzda buranın hem yönetici ortağıyım hem de küçük bir üyemizin annesi olarak, veli olarak da aynı şekilde buradayım.
Adım Naz. yedi yaşındayım. sekize girmek üzereyim. Bu da benim annem, baş konusu. Zaten bu programın. İşte ben de jimnastik yapmayı çok seviyorum.
Ben çocuklar için her şeyden önce iyi hocalarla, alanında uzman hocalarla kaliteli eğitim almalarının yanında veli olarak da baktım. Çocukları dersteyken anneler babalar ellerine telefonları arzu ederlerse çocuklarını izliyorlar, arzu ederlerse laptopuyla gelip buradan çalışan velilerimiz de var mesela. Bazı annelerimiz çocuklar burada jimnastikteyken kendileri de pilates salonunda kendi antrenmanlarını yapıyorlar eş zamanlı olarak.
Annem de zaten beni çok sevdiği için kurmuş.
Her şeyden önce şunu lütfen kendilerinden vazgeçmesinler, potansiyellerini keşfedip bir hedef koysunlar kendilerine.
Ne kadar spor salonu varsa o kadar mutlu çocuk olur.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz Ankara doğumluyum. Anadolu Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü mezunuyum. altı yıllık bankacılık deneyimimden ve daha sonrasında eşimin firmasında genel koordinatör olarak çalıştıktan sonra iki yıldır da salonumuzda buranın hem yönetici ortağıyım hem de küçük bir üyemizin annesi olarak, veli olarak da aynı şekilde buradayım.
Adım Naz. yedi yaşındayım. sekize girmek üzereyim. Bu da benim annem, baş konusu. Zaten bu programın. İşte ben de jimnastik yapmayı çok seviyorum.
Naz'ı dört yaşında jimnastiğe başlattım. Orada e, çeşitli yerlere götürdüm tabii ki. Zaten alternatif bir şey arıyorduk eşimle birlikte. Hani bir şeyler yapsak. Ben zaten eski sporcu olduğum için sporun hep içindeydim. Çocuğumun da aynı şekilde sporun içinde bu bilinçle büyümesini istediğim için hadi dedik neden olmasın. Hoca çevresi de oldu etrafımızda tabii kızımız nedeniyle. Çıktık bir yola ve iki yıla yaklaştık. Şimdi şöyle, ben zaten eski voleybolcuyum. on altı yıl voleybol oynadım. Daha sonra da hayatımdan spor hiç çıkmadı. Bu yetişkinlik hayatımda da hala ben e, düzenli olarak spor yapan bir insanım. Bu pilates olur, kickbox olur, yürüyüş olur. Her şekilde sporu hayatımda tutmaya çalışıyorum. Çocuklar için önemi, yani kendimden biliyorum zaten, kendi hayat hikayemden biliyorum. O disiplin ve vücut yapısındaki çocukların olumlu etkileri, kurdukları arkadaşlık ilişkileri, mental sağlık ve vücut sağlığı açısından ne kadar önemli olduğunu kendim deneyimledim. Kendi kızımda da aynı şekilde. Onu da sporun içinde tutmaya çalışıyorum. Bu jimnastik oluyor, ileride pilates olacak, kickbox olacak. Dolayısıyla hani çocuklar için genel anlamda bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sadece çocuk değil, yetişkinler için de aynı şekilde. Hatta yaşlılıkta bile yani öyle üyelerimiz var ki fizik tedavi amaçlı geliyorlar pilatese. Dolayısıyla yani sporun yaşı yok. Her zaman hayatta olması gerekiyor ama özellikle küçük yaştaki çocukların Tanışarak başlaması gerekiyor. Şu anda abim asıl buranın e, müdürü, aktif olarak çekip çeviren kişi diyebilirim. Şansıma diyeyim, o da Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi mezunu. Zaten buradaki hocalarımız da aynı şekilde. Abimin bir şekilde kontaklarından da istifade ettik. Hem yönetim anlamında bize sonuna kadar destek sağlıyor ki bu devirde çok önemli. Sırtınızı gerçekten arkanıza bakmadan, gözünüz arkada kalmadan birilerine emanet edebilmek. O anlamda çok şanslıyım. Bir de işini bilen birine teslim etmiş oldum burayı. O anlamda da bu da benim şansımdır. Ben çocuklar için her şeyden önce iyi hocalarla, alanında uzman hocalarla kaliteli eğitim almalarının yanında veli olarak da baktım. Daha önceki gittiğim yerlerde mesela işte bizim kafemiz var. Daha önce gittiğim yerlerde gerçekten annelere babalara sıkıntı çıkabiliyor, sıkıntı yaratabiliyor. Bir saat boyunca ayakta veya işte herhangi bir şey satın alabileceğiniz yerden uzakta çünkü çocuğu bırakıp gidemiyorsunuz. Onun haricinde kafeyi oradan düşündüm. Yani çocukları dersteyken anneler babalar ellerine telefonları arzu ederlerse çocuklarını izliyorlar. Arzu ederlerse laptopuyla gelip buradan çalışan velilerimiz de var mesela. Onun haricinde genel hijyen problemi çok yaşıyorduk. Ortak kullanım alanlarında, tuvaletlerde vesairelerde. Hani burada e, temizlik gerçekten çok önemli. Hatta sadece tuvalet vesaire gibi bakmıyoruz. E, buradaki bütün yerlerimiz, koltuklarımız, kullandığımız minderler, buharlı temizliklerle hijyen çok önemli. V R F sistemlerimiz var burada. Her salon e, açıkçası buna bütçe ayıramıyor. Çünkü hakikaten maliyeti çok yüksek ama bu maliyetin altına girdik. E, herhangi bir klima gibi değil. Gaz üflemiyor. Çocuklara direkt dışarıdan temiz hava üfleniyor ve buradaki hava sirkülasyonu o şekilde sağlanıyor. Onun haricinde oyun alanı var. Mesela anneler işte getiriyorlar. İki çocukla geliyor. Biri antrenmana geliyor. Öbürü canı sıkılıyor. Canı sıkıldığı noktada dışarıdaki herkesin canını sıkıyordu mesela. Ama burada mesela anne orada çocuğunu seyrediyor veya kendi vakit geçirirken oyun alanında şey yapabiliyor. Kitaplarımız var çocuklar için, oyuncaklarımız var, e, boyama kitaplarımız var. Onlarla tamamen veli konforlu aslında o açıdan dışarısı için düşünüyoruz. Çocuklar burada eğitim alırken. Bir de e, pilates stüdyomuz var. Burada da bazı annelerimiz, çocuklar burada jimnastikteyken kendileri de pilates salonunda kendi antrenmanlarını yapıyorlar. Eş zamanlı olarak hem veliye hem de çocuk üyelerimize hizmet verebiliyoruz. O da bizi ayrıştıran bir şey.
Annem de zaten beni çok sevdiği için kurmuş. Bu yüzden çok mutluyum. Annemin yaptığı bir spor salonunda olmak çok güzel bir duygu. Mutlu oluyorum işte. Annem zaten benim için kurmuş bu, bu bütün salonu. O yüzden mutluyum.
Salonumuzun devamlılığını sağlamak ve burada sadece kızım da değil birçok çocuğun hayatına dokunuyor olmak çok keyif veriyor bize. Ve şunu da belirtmek isterim. Birazcık da sosyal sorumluluk olarak da bakıyoruz biz bu işe. Mesela çocuklarımızın tabii ki fiziksel ve mental sağlığının yanında içinde bulunduğu dünyaya farkındalıklarıyla beraber Bir eğitim almalarını istiyoruz. Mesela yirmi üç Nisan'da biz Tema Vakfı'ndan her bir çocuğumuz için koru oluşturduk. Her bir çocuğumuz için ağaç diktirdik ve sertifikalarını dağıttık. Hediye olarak çocuklara yirmi üç Nisan hediyesi. Veya birkaç hafta önce sokak hayvanlarımız için mama dağıttık burada küçük paketler halinde çocuklarımıza ders sonunda. Onları tembihledik, gidin bunlarla sokak hayvanlarımıza işte e, karınlarını doyurmalarına yardımcı olun, su koyun, havalar çok sıcak. Yani tek başına değiliz bu dünyada. Doğayla da uyum içinde yaşamamız lazım, hayvanlarla da aynı şekilde. Bunları çocuklarımıza ufak ufak öğretmeye çalışıyoruz ki bu da bizim hani e, bir katma değerimiz olması açısından. Ve mesela yılbaşı partileri düzenleriz. Bizim burada partilerimiz hiç eksik olmaz. Cadılar Bayramı, yılbaşı partisi, yaş partisi vesaire, doğum günleri. Mesela yılbaşında e, Noel Baba getirdik. Der, çocuklar derse Noel Babalarla girdiler. Ama dışarıda ders aralarını tombala oynattık velilerle. Hani hem kendi kültürümüzden hem de bu revaçta olan etkinliklerden faydalandılar. Ya da ne bileyim bir Cadılar Bayramı partisi yaptığımızda işte kostümler giydiler, fotoğraflar çektirdiler vesaire. Ona uygun hediyelikler. O şekilde fark yaratmaya çalışıyoruz. Çok fazla jimnastik salonu var ama biz hani farklı olarak ne yapabiliriz? Aslında birazcık da onun peşindeyiz. Yani ilk aklıma gelen en özel an e, ertesi sabah açılışımız varken bir gece önceden salonun son rötuşlarını yapıp parkur kurmuştuk ve ilk parkuru Naz'a yaptırmıştık. O zaman çok mutlu olmuştum. Hani e, zaten onun için çıktığım bir yol olduğu için o zaman onu görmek benim için tarif edilemez bir duyguydu.
Yani şu an pek hatırlamıyorum ama birazcık da o anı var. Ondan anlatayım. Yani ben de annemin mutlu olmasından çok mutlu olmuştum. Ve ilk parkur ben yaptığım için de mutlu olmuştum.
Çıkış noktamız jimnastik olmakla birlikte yirmi dört aydan başlıyoruz. Bebek jimnastiği, baby gym dediğimiz gruplarımız var. Bu gruplara anneleriyle veya babalarıyla bir ebeveynle birlikte salonun içine davet ediyoruz. Çünkü çok küçükler daha aileden ayrılma konusunda sıkıntı yaşanabiliyor. Onun haricinde hobi gruplarımız başlıyor ki onların üst yaş sınırı yok. Esneklik düşünen, çok daha yani genç diyebileceğimiz genç seviyesindeki üyelerimiz de var. Futbolcu çocuklarımız var. Özel olarak antrenörleri pilates yapması gerekiyor. Pilates salonumuz mevcut. Sadece annelere değil, dolayısıyla e, genç erkek çocuklarına da pilates anlamında yardımcı olabiliyoruz. Bir de kickbox var. E, dövüş sporlarıyla ilgilenen, isteyen çocuklarımız da oluyor ki ben de kendim de uğraşıyorum. Şöyle velilerle artık bir süre sonra ahbaplık başlıyor. E, çocuklar arkadaş oluyor. Hatta antrenmandan çıktıktan sonra çocuklar burada kutu oyunları vesaire e, oynamaya başlıyorlar. O sırada da biz de velilerle konuşuyoruz. Geri bildirim bizler için çok önemli. Yani memnun kalanlar kadar kalmayanlara da soruyoruz her daim. Hani bize tavsiyeniz var mı? Bizde gördüğünüz bir eksiklik var mı? Veya şunu yapsanız daha iyi olur. Mesela ben içeride aslında pilates odasını bale stüdyosu olarak düşünmüştük kiralamayı ama annelerden gelen talep üzerine ya şurayı bir pilates reformer falan koysanız da biz de gelsek şeklinde. E hadi dedik, var alanımız, bar koymak yerine makine aldık oraya. O şekilde pilatese döndük.
Yani bizim için çok önemli velilerimizden aldığımız geri dönüşler. Aynı şekilde biz de öğretmenlerimiz, hoca kadromuz zaten alanında çok tecrübeli her biri. Aktif olarak spor yapmış kişilerden oluşan bir kadromuz var. Onlar da ders sonlarında velilere çocuklarıyla ilgili geri bildirim yapıyorlar ki velilerimiz de zaten bunu bekliyor ve istiyor bizden. Şimdi ders sonlarında bariz bir şekilde buraya ok gibi gelip daha rahat, daha sakinlemiş olarak çıkıyorlar. Çünkü günümüz çocuklarında maalesef bizim zamanımız gibi değil. Bizler sokakta hep söyleriz, oynayarak akşama kadar arkadaşlar içinde büyüdük. Şimdi çocuklar maalesef zaten tam gün okulları var. Geliyorlar ekran başında. Bizim zamanımızda çünkü öyle bir ekran olayı yoktu yani. Ama çocuklar şu anda var ve şey yapamıyorsunuz. Ayrı tutamıyorsunuz. Dolayısıyla velilere daha çok iş düşüyor. Çocuğunu alıp o kurs bu kurs dolaştırmak gerekiyor ve inanın ciddi fark oluyor. Çocukların bu salona girişiyle çıkışı arasında fark oluyor. Sosyalleşiyorlar birbirleriyle. Normalde evde oturdukları zaman kendi kendilerine bilgisayar, tabletle vakit geçiren çocukla burada arkadaşlarıyla oyun oynamış çocuğun aurası direkt değişiyor. O bir. İkincisi geçenlerde oldu mesela, eski bir öğrencimiz oldukça boy atmış. Benim geldiğim saatlere denk gelmiyordu o derslere. Baktım trambolinde salto atan bir çocuk var. Kim ya bu dedim. Söyledi, ah dedim, yani o kadar mutlu oldum ki orada. Hani böyle gelişimlerine şahit olmak da muhteşem bir şey. Şimdi şöyle aslında örnek aldığım abim vardı. Çünkü o benden önce spora başladığı için benim hayatımda hep spor zaten olması gereken bir şeymiş gibiydi ve çok da başarılı olduğu için ben de böyle hep onun kadar başarılı adımdan söz ettirir olmak istedim açıkçası. Ha, olamadım o ayrı ama sporun bana getirdiği çok farklı şeyler oldu. O yüzden bir numara olarak abime çok örnek alıyorum. Onun dışında ama voleybol temelli olduğum için ben de filenin sultanları diyeyim, olmazsa olmaz. Muhteşemler. Olimpiyatlarda da başarılar diliyorum kendilerine. Onları çok seviyoruz. Kimleri çok seviyorduk Naz?
Ebrar ve Vargas.
Ebrar ve Vargas'ı seviyor. <laughs> Bir de kaptanımızdı değil mi? Eda. Eda değil mi? Eda. Kaptanımızı da çok seviyoruz. Hepsine başarılar diliyoruz.
Yani büyüyünce annem zaten buranın müdürü de olabilirsin diyor. Benim yani büyüyünce olmak istediğim şey buranın hem müdürü olmak hem de yazar olmak. İkisini birden olabilirim.
Hayallerimizde, hedeflerimizde aslında burayı devam ettirmek, daha çok çocuğa ulaşabilmek. Şuna da değinmek isterim. Sponsor olduğumuz çocuklarımız var. Maddi olarak yeterli imkan sahip olmayan çocuklara sponsorluk yapıyoruz GYMDAYZ olarak. Vücut geliştirme alanında bir sporcumuzu Amerika'ya yolladık mesela. Orada yarışmalara katıldı. Dolayısıyla hani sporun her yerinde yer almaya devam etmek istiyoruz. Hem kendi çocuğuma hem diğer dokunabildiğim çocukların hayatlarına farkındalıkla birlikte dokunmak istiyorum. Onları içinde yaşadığı dünyanın bir bireyi olarak faydalı olmak temelli yetiştirmek istiyorum. Burayı olabildiğince uzun müddet tutup nihayetinde kızıma teslim etmek istiyorum açıkçası. Hedeflerim bu şekilde. Gençlere şu tavsiyede bulunmak istiyorum naçizane. Şartlar çok zor. Günümüz şartları, umutsuzluğa düşüyorlar. Umutlarını kaybediyorlar gelecekle ilgili. Her şeyden önce lütfen Kendilerinden vazgeçmesinler, potansiyellerini keşfedip bir hedef koysunlar kendilerine. Hedefsiz hareket edip kendi potansiyellerini çöp etmesinler. Veya günümüzde hani kolay yoldan paraya, bunun peşinde koşup kendi değerlerini unutmasınlar. Özellikle bunu rica ediyorum, umutsuzluğa kapılmasınlar. Velilerimize de çocukların hayatında mutlaka ve mutlaka spor olsun. Şartlar çok zor, veliler için de çok yorucu oluyor biliyorum ama sporsuz çocuk olmaz. Son cümle olarak da Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle sözlerimi noktalamak istiyorum. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Yani ben de çok mutluyum bu spor salonu kurulmasından ve gerçekten Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda ilerliyoruz. Yani Mustafa Kemal Atatürk de spor istemişti hep olsun. Yani ne kadar spor salonu varsa o kadar mutlu çocuk olur.